Bu resimlerden hiçbir şey anlamıyorum diyorsan bu resimlere daha da dikkatli bak çünkü ya rüyanda görürsün ya da anca müzede görürsün kardeşim.
Rüyanız ya da sıkıntınız neyse.
1924'te Fransa'da doğan sürrealizm bilinçaltının derinliklerinde yüzmeye karar verdi. Freud, kanka sen misin? Rüyalar, içgüdüler, otomatik yazılar. Sanatın patronu artık mantık değil, rüya ve hayal gücüydü.
Kötü rüyalar görüyorum. İki gün dinozor gördüm.
Ama sen çok dinozor izliyorsun.
Sizi de izliyorum.
Sürrealizm deyince tabii ki akla ilk gelen deli mi dahi mi Salvador Dali, René Magritte, Max Ernst, kendisi akıma tam olarak bağlı kalmasa da katkısı çok büyük olan Frida Kahlo. Bugün reklamlardan modaya, sinemadan Instagram filtrelerine kadar her yerde etkisi çok büyük sürrealizmin. Anahtar kelimeleri bilinçaltı, rüyalar ve mantıksız olan da anlam arayışı. Peki ya sen uyanık mısın yoksa uyuyanlardan mı? Bir şeyler öğrendiysen